Sarı tabaklardayız, iki grup. Gitmez, serbest yap. Şey değil ya. Haydi ters ayak. Sıra başı tersten, diğer taraftan. İşte ayak, sonra çök. Bravo. Bravo be Akgün be. Bravo be Akgün be. İş yap, fark etmez.
Koridora gittim ben, evet.
altı haftadan beri kazanan, üç puan alan ve olumlu futbol ortaya koyan bir takımımız vardı. Son oynadığımız, kaybettiğimiz maçta da gerçekten çok iyi bir mücadele, çok iyi bir oyun ortaya koyduk. Rakibimize çok az sayıda pozisyon verdik. Biz çok ciddi pozisyonlara girdik ve gol yapamadık, muvaffak olamadık. Ama bizi umutlandıran takımımızın gerçekten ciddi bir ivme kazanması hem mücadele anlamında hem oyun anlamında bizi tabii ki bu şevklendirdi. Ee, yeni bir seri yapmak için de mücadele vereceğiz. Ee, önümüzde uzun bir süreç var gene. Bu süreçte de gene böyle bir ciddi bir seri yakalarsak e, çok ciddi bir konumda oluruz diye düşünüyorum ligde. Genel sakatlık değil de sonradan katılanlar var. Mesela Sako geldi aramıza. Sako e, deprem olduğundan sonra hemen ülkesine gitmiş ve ayağını topa değdirmemiş, hızlı bile yürümemiş. E, biz çok kısa bir süre verebildik kendisi sakatlanmasın diye. Gene şu anda bir ayağında bir kırmızı kart pozisyonunda yemiş olduğu bir darbe var. O darbeden dolayı bir sakatlığı var. Onun dışında e, yok. Fiziksel olarak hazırlamaya çalışacağız. Kasongo belki bu hafta yetişebilir ama çok küçük bir ihtimal yetişmeyecek gibi gözüküyor. Bir dahaki maça e, sahada olacaktır. Tüm taraftarımıza Sonsuz teşekkür ederim. Müthiş bir taraftara sahibiz. Saha içi ve saha dışı oyuncularına, teknik ekibine sahip çıkıyorlar ve sahada sonuna kadar bizi destekliyorlar. Şunu çok iyi bilsinler. Bizler terimizin son damlasına kadar galibiyet adına onlar için her şeyi yapacağız. Ama galip mi geliriz, berabere mi kalırız, mağlup oluruz bilmiyoruz. Ama sahada savaşan bir takım görecekler. Onun sözünü veriyorum inşallah.